Şeytan doldurmadı, ben doldurdum. Bir sürü kemer takıyorum. Neden mi? Keyfimden. Sen onu benim silahlarıma anlat. <laughs> Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör. Üç tane silahım var. Bir de özür mü dileyeceğim? O tam bir ezik, hep hazır alamaya. Ç ç ç ça. Ay kusura bakma. İsteyerek oldu.
Ne o? Yoksa korktun mu? Sadece aptallar tereddüt eder. Katliam başlasın artık. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Sıfır bir bir
Sıfır bir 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 sıfır
sıfır bir bir
sıfır bir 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 bir
sıfır bir bir
sıfır bir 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 bir
sıfır bir bir.
sıfır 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 bir sıfır.
Ruhlar aramızda yaşıyor. Sahip oldukları güç diyarda yankılanıyor. Yumruklarım kan içinde kalarak güçlendi. Kör olmak kokuşmuş bir rakip karşısında avantaj olabilir. Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum. Vücudumdaki işaretler uyarı değil, taşıdığım yükün hatıraları. Sonuna kadar savaşmak mı? Seve seve kabul.
Denge zayıflıktır. Bana karşı gelme. Yaptığımı geri alamam. Çıt çıkarmadan. Cehalet ölümcüldür. Denge aptalların işidir. Gölgeler beni aydınlatıyor. Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Sallamak ya da sallamamak. Karıştır, karıştır, salla, karıştır. Bu nasıl bir tat bıraktı? Neredeyse hazır.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Ben kılıç kullanan bir sanatçıyım. Birçok anlamda. Keskin kılıç, keskin zeka ister. Karşılık vermeye cüret edemezler. Yetenek, şeref, disiplin ve şirin resimler.
Neden bu kadar ciddisin? Sıradaki numaram için seni yok edeceğim. <laughs> Azıcık daha yaklaş. Sol sağ, sol sağ. Bak bir varım, bir yokum. Çok eğlenceli olacak.